Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki 9 Mayıs 2021 tarihli NBA maç yorumlarında ve tahminlerinde bulunacağız. Tabii ki her zaman yaptığımız gibi dünkü sonuçları önce bir değerlendireceğiz. Dün yaptığımız 8 Mayıs videosunu, sonra bugünkü maçlara geçeceğiz hızlı bir şekilde. Ama tabii ki buna geçmeden önce yeni abonelerimiz var. Yeni abonelerimize hoş geldiniz diyorum. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Siz de kazanmaya alışın. Kazanacaksınız arkadaşlar. Yani kazandırmaya devam edeceğiz. Şimdi 8 Mayıs videosuna geçelim. 8 Mayıs'ta bana göre full çektik arkadaşlar. Ufak bir detay var ama full çektik. Hızlıca maçların üzerinden geçeceğiz. 4'te 4 yapmış olduk. Philadelphia 76ers, New Orleans Pelicans. Philadelphia yener liderliğini sağlamlaştırmak için 1.30 orandan. Embiid oynamayacaktı ama oynadı. Fazla sayı da attı. Zion Williamson kötü performans sergiledi ve Philadelphia yenmiş oldu. Bu ilk maçımızda bu çıkmış oldu. İkinci maçımızda Milwaukee Houston, Milwaukee yener demiştik. 9.5 handikaplı alabilirsiniz demiştik. İsteyen fazla da alabilir. Burada tabii ki Milwaukee 8 sayı farkla yendi. Buradaki ufak detay var. 2 sayı az handikaplı oynayan arkadaşlar varsa 2 sayıyla kaybetmiş olanlar olabilir. Ama normalde Milwaukee kazandı ve farklı bir şekilde yine kazandı. İyi bir şekilde oynayan varsa kazanmıştır. O yüzden bunu başarılı bir tahmin olarak geçtim. Üçüncü olarak Dallas Cleveland maçında Dallas yener demiştik. 4.5 handikaplı alabilirsiniz. Tabii ki Dallas da farklı bir şekilde Cleveland'ı yendi. Sonra son maçımızda Portland Los Angeles Lakers, Portland yener demiştik. Los Angeles Lakers'ta çok iyi performans Anthony Davis bu kez sergiledi. Yani eski günlerine dönmeye başladığını biraz gösterdi. Ama ona rağmen tabii ki Portland yenmeyi başardı ve Lakers'ın önüne geçti. Lakers 7. sıraya düştü. Yani bu şekilde 4'te 4 yaptık. Toplam sayı yüz baremlerinde size önceden de demiştim. Bunlar artık tehlikeli oynayacağınız sonuçlar. Çünkü kimse artık üste alta bakmıyor. Kazanmaya çalışıyor bazı maçlarda. O yüzden orada da 3'te 1 gibi performansımız var. Oyuncu yüz baremlerinde de 3'te 2 gibi performansımız var. Şimdi onlara detaylıca girmeyeceğim. O yüzden diyorum maç sonucu şu anda bu son maçlarda en önemli bir olay oluyor NBA'de arkadaşlar.
Şimdi geçiyoruz 9 Mayıs 2021 tarihli videonun maçlarına. Yine 4 maç seçtim. Fazla maç yoktu ama aralarından seçtim. İlk maçımız Philadelphia 76ers Detroit maçı. Detroit enteresan bir şekilde Memphis'i yendi geçen. Şimdi Philadelphia karşısında olacak. Joel Embiid dinlendirilir mi, oynar mı bu maçta belli değil daha. Tabi ondan önce bakarsınız. Ama oynasa da oynamasa da Philadelphia artık bu maçı kazanırsa büyük bir ihtimal kazanacaktır. Philadelphia bu maçı kazanırsa neredeyse %90 diyelim, %100 hiçbir zaman demiyorum. Neredeyse %90 liderliğini garantilemiş olacak. O yüzden tabii ki elinden geleni yapıp, yapıp bu maçı kazanmaya çalışacaklardır. Belki de Embiid de oynardır gibi düşünüyorum. O yüzden burada size önerdiğim Philadelphia'nın galibiyeti 7.5 handikaplı, en az bir 8 sayı farkla Philadelphia'nın galibiyetini alabilirsiniz. Güzel oranı var arkadaşlar. Tabii ki sizin oynadığınız bahis sitelerde oran ne bilmiyorum. Ona göre davranırsınız. Benim önerdiğim Philadelphia'nın galibiyeti en az bir 8 sayı farkla galibiyeti. İkinci maçımıza geçiyoruz. En enteresan maç gibi gözüken bu gecelik için Denver Nuggets ile Brooklyn Nets maçı. Tabii ki burada artık Jokic ile Kevin Durant düellosunu göreceğiz. Kyrie Irving düellosunu göreceğiz. Michael Porter Jr. ile arasında, tabii ki genç oyuncu. Tabii ki bu düellodan, Milwaukee düellolarından mağlup ayrıldı Brooklyn. Geçen enteresan bir şekilde yine kaybetmişlerdi. Ama bu sefer bu akşamki maçta Kevin Durant'ın çok daha iyi oyunuyla birlikte Brooklyn'in kazanmasını bekliyorum arkadaşlar Denver karşısında. Onlar da bırak liderliği, ikinciliği de kaybettiler. En azından bu son maçlarda ikinciliği tekrar ele geçirebilirler mi diye oynayacaklardır. Ve kazanmaya çalışacaklardır Denver karşısında. Tabi Denver biraz daha yorgun olacak. Bir de Jokic'in liderliğinle Jokic'in üzerinden giden bir takım, onun düşük performansı ya da faul problemine girmesi maçı çok etkiliyor, takımı çok etkiliyor. O yüzden burada tabii ki Kevin Durant ve Kyrie Irving ikilisiyle birlikte Brooklyn'in kazanacağını düşünüyorum. 1.60 gibi güzel oranı var arkadaşlar. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Geçiyoruz 3. maçımıza. 3. maçımız Golden State Warriors Oklahoma City maçı. Oklahoma dediğim gibi maçı sezonu tamamlamaya çalışıyor. Bir hedefleri, bir şeyleri yok. Golden State Warriors ise iyi bir şekilde 8. sıraya yerleşti. Tabii ki en azından 7.ye artık Lakers'ı yetişme durumları biraz zor ama en azından orada kalmak için daha birkaç maç kazanmak zorundalar. Tabii ki Oklahoma gibi daha zayıf takımlar karşısında artık kazanmaları kesin olmak zorunda. Burada da Golden State Warriors'un kazanacağını düşünüyorum. Yani 8.liğini en azından garanti edip artık 7. ile Los Angeles Lakers mı Portland mı olur? 7. ile oynayacaklar. Tek bir maçla yendikleri zaman playoff'a kalma imkanları olacak. O yüzden kazanmaya çalışacaklardır bu maçı. Benim önerdiğim 9.5 handikaplı, yani en az bir 10 sayı farklı Golden State Warriors'un Oklahoma'yı yenmesi arkadaşlar. Tabii ki Steph Curry harikalar yaratır yaratması o başka konu. Ama yine de bir 10 sayı farkla 9.5 civarlarında Golden State Warriors'un kazanmasını bekliyorum. Geçiyoruz son dördüncü maçımıza. Portland San Antonio Spurs. San Antonio Spurs dün akşamki maçını Sacramento karşısında kazandı. İyi bir netice elde etti. Pelicans'ın kaybettiği bir gecede onlar da direkt rakip olarak Sacramento'ya karşı da kazandılar. Yani play-in potasında en azından 10. sıradan yer almayı garantilemiş değiller şu anda ama yine de büyük bir avantaj sağlamış oldular. Portland'da tabii ki dün Los Angeles Lakers'ı yenerek 6. sıraya yerleşmiş oldu ve bu maçta da kazanıp 6. sıradaki yerini sağlamlaştırmak isteyecektir. Tabii ki Lakers'ın da zor maçı var. Dallas'ın da zor maçları var. Portland'da bu maçı kazanıp ve önüne bakıp sağlamlaştırmak için direkt playoff'a gitmeyi çalışacaklardır ve o şekilde oynayacaklardır. Tabii ki takım kadrolarına bakarsanız Portland'ın kalitesi çok daha üstün gözüküyor. Damian Lillard, McCollum ve Nurkic'in oyunlarıyla birlikte San Antonio Spurs'un onlara karşılık vereceği durumlar pek olmuyor. O yüzden burada güzel orandan yine de Portland'ın galibiyetini size öneriyorum San Antonio Spurs karşısında arkadaşlar. 1.45 gibi güzel bir oranı var Portland'ın galibiyetinin. Böyle yaptığımız 4 maç sonucundan sonra tabii ki hızlı bir şekilde değerlendirelim. Size önereceğim, öne çıkartacağım ikili bir maç olacak, ikili maçlar olacak. Tabii ki ilk maçımız Philadelphia Detroit maçı 7.5 handikaplı. Yani en az bir 8 sayı farkla Philadelphia'nın yenmesi. Joel Embiid oynasa da oynamasa da bu farklı bir şekilde yenmeyi başarmalarını bekliyorum arkadaşlar. Diğer maçımız da az önce de belirttiğim gibi Portland San Antonio Spurs maçı. Portland şimdi 6.ya yerleştikten sonra orasını bırakmayacaktır ve bırakmaya çalışmayacaktır. O yüzden bu maçı da kazanıp yerini sağlamlaştırmaya çalışacaktır. 1.45 gibi güzel bir oranı var. Bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ikili maçı oynadığınız zaman zaten ikinin üzerinde oran almış olursunuz. İsteyen tabii ki burada Golden State Warriors'u da ekleyebilir. Değişik handikaplarla artık kendi istediği handikapa göre. Şimdi tabii ki toplam sayı baremlerine geçiyoruz. Üst alt konusuna. Az önce de belirttiğim gibi yani şu anda üst alt fazla sayı az sayı pek önemli değil. Herkes maç kazanmaya bakıyor. O yüzden bu konularda biraz dikkatli olmanızı öneriyorum. Ama yine de hızlıca geçiyorum. Denver Brooklyn maçında 229 sayı üstü.
Golden State Warriors Oklahoma City maçında 222 sayı üstü ve Portland San Antonio Spurs maçında yine 229 sayı üstü. Yani bu 3 üst maçın rakamlarını deneyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz daha doğrusu ikili ikili yapın. Daha değişik bir şekilde kazanın. Ve son olarak üçlü oyunculara üst baremine geçeceğim. İlk oyuncumuz Denver Brooklyn maçından Kevin Durant olacak. Kevin Durant son maçta fazla etkili olamadı. Az sayıda kaldı. Bu maçta bunun öcünü çıkarmak için fazla sayı atacaktır. 28'in üstünde Kevin Durant'ın atmasını bekliyorum. Toplam 28'in üzerinde. İkinci oyuncumuz da tabii ki aynı maçtan burada Michael Porter Jr.'da önerebiliriz. 23'ün üzerinde onu da atmasını bekliyorum. Tabii ki aynı maçtan kombin yapabilme imkanınız varsa bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine Michael Porter Jr.'dan yine bir 23'ün üzerinde, yani 30 civarlarında sayı atmasını bekliyorum. Ve Portland maçı San Antonio Spurs'la geçiyoruz. Burada da tabii ki Damian Lillard son maçta da gösterdiği gibi bunu devam ettirecektir. Bu son maçlarda playoff'a gelene kadar, sonra playoff'ta tabii ki Damian Lillard'ın Dame Time lakabı boşuna değil. Son anların, son maçı kazandıran oyuncunun olduğu ve bu maçta da Damian Lillard'dan etkili bir oyunu bekliyorum. Ondan da 28 sayı üstü atmasını, 30 sayı civarlarında atmasını bekliyorum. Ve bu maçı kazandırmak için Portland'a yardımcı olmasını bekliyorum. Yani Damian Lillard 28 sayı üstü. Bu akşamki videomuz böyleydi arkadaşlar. Daha hızlı olmaya çalıştım. Video daha fazla sürmesin diye. Herkese kupon başarıları diliyorum. İyi şanslar, bol şanslar. Dünkü performansımızdan sonra bu akşam da sizden yorum ve like'larınızı bekliyorum. En azından kazanan arkadaşlar, kim kazanmışsa bu şekilde bize destek çıkabilir. Herkese kupon başarıları, iyi akşamlar, bol şanslar, iyi kazançlar arkadaşlar. Hoşçakalın.